Sevgili izleyenler, lezzetiyle bütün dünyaya aslında adını duyurdu ama bu lezzetle yetinmeyenler sanki fiyatı biraz da ucuzmuş gibi oturup üzerini yenilebilir altınla kapladılar efendim. Lezzetine bir katkı yapıp yapmadığını bilmiyoruz ama bu kaplama kayısının fiyatını tabii ne yaptı? Uçurdu. İşte altınlı kayısının o dudak uçuklatan etiketi.
Gibi değerli müşterilerimiz için özenle hazırladığımız altın kayısılarımızı bu şekilde tartıp teslim ediyoruz.
Üstünü altınla kapladı. Tadına bir katkısı var mı bilinmez ama fiyatı dudak uçuklattı.
Kayısının yararlarında ve herhangi bir şeyde hiçbir farklılığı yok. Yine o lezzete ulaşabiliyorsunuz. Ayrı bir lezzet katıyor sadece.
Malatyalı kayısıcı Yusuf Güzel değerine dikkat çekmek istediği kayısıyı yenilebilir altınla kapladı. Ortaya bu parlayan kayısılar çıktı.
Dört nesildir kayısıcıyız zaten. Kayısıya değer katmaya çalışıyoruz ailecek. Araştırma yaparken bunu bulduk.
Kayısı zirveyi gören altınla birleşince etiketi tadının önüne geçti.
Kilosu şu an on bin T L. Tabii bu altının dalgalanmasıyla da alakalı bir şey. Düşerse düşer, çıkarsa çıkar.
Tanesi iki yüz liraya denk gelen kayısılar henüz satılmadı ama soranlar çok.
Tanıtımına yeni başladığımız ürün yavaş yavaş taleplerimiz oluşmaya başladı. Özellikle iç piyasa ve Orta Doğu'dan sorulmaya başlandı. Fiyat teklifleri veriyoruz.